Tekrardan merhaba. Twitter'dan veri çekmenin şimdilik son bölümündeyiz. Bu sefer farklı bir uygulama yapacağız. Belirlediğimiz tarih aralığında, burada da başlık oluşturdum. İstediğimiz sayıda tweet alma. Ya örneğin diyelim ki 1 Mayıs 2022 ile 15 Mayıs 2022 aralığında ve veri almak istiyoruz. Hashtag'imiz var. Tabi bunu birden fazla hashtag için de daha önce yaptığımız gibi şu şekilde yapabiliriz. Fakat biz burada bir hashtag'imiz olsun ve bir tarih aralığı belirleyelim. O aralıktaki tweetlerden 100 tanesini alma uygulaması yapalım. Bu sefer Galatasaray değil de Fenerbahçe için bunu yapalım. Önce bir liste oluşturuyorum. Daha öncekine benzer şekilde fb list diyorum. Yine liste içerisinde liste olacak şekilde verileri alacağız. Yine for döngümü başlatıyorum. Yine t diyorum. Virgül tweet diyorum. In diyorum. Enumerate yazıyorum. Sn tweet modülümüzün kısaltmasını yazıyorum. Twitter Search Scraper'ı yazıyorum yine. Tabii şunu da tekrar belirteyim. Her seferinde modülleri, buradakileri import etmiyoruz. Not defterini durdurduktan sonra tekrardan import etmemiz gerekiyor. Aksi durumda hata alacağımızı unutmayalım. Ne demiştik? Fenerbahçe için 100 tane tweet'i belli bir tarih aralığında alalım. Örneğin bugün ayın 2'si olması gerekiyor. 2 Haziran. Yani ne yapalım? 1 Haziran 2022 ile 2 Haziran 2022 arasındaki tweetlerden 100 tanesini alalım Fenerbahçe ile ilgili olarak. Twitter Search Scraper'ın parantezini açtım. Yine hashtag'imi yazıyorum. Ne demiştik Fenerbahçe için? Burada küçük harflerle yazsak da hatırlayacağımız üzere örneğin büyük harflerle yazılan Fenerbahçe hashtagleri de gelecek. Boşluk bırakıyorum. Since yazıyorum İngilizce. Since'den beri anlamı olduğunu hatırlarız. Ne demiştik? 1 Haziran'la 2 Haziran arası. Önce yıl yazıyorum. Çizgi 06 yani Haziran 01. Boşluk bırakıyorum. Until yazıyorum.
Until'de ne oluyor? E kadar. E kadar ne oluyor? 2 Haziran demiştik. 2022 çizgi 06 02. Yani ne olacak? Hashtag'imiz Fenerbahçe, tarih aralığımız 1 Haziran 2022 ile 2 Haziran 2022 aralığı. Örneği fazla bir aralık için yapmıyorum, süreyi uzatmamak için, buradaki ekrandaki işlemlerimizi uzatmamak için. Nokta get items yine yazıyoruz. Parantez açıp kapamayı unutmuyoruz. For döngüsünden çıkacağız. İki nokta üst üste koyuyoruz. Yine if'i başlatıyoruz. 100 adet veri alalım. If t büyük 100 ise döngüyü kır, break. Else diyorum. Listemizi ekle. Listemiz neydi? Fb list nokta append. Liste içerisine liste eklediğimizde söylemiştim. O yüzden tekrar bu şekilde liste parantezini açıyorum. Sırayla tweet.date, daha önce yaptığımıza benzer şekilde tweet.id, tweet.content, tweet.user.username ve ne hashtaglerimiz kaldı, onları da alalım. Tweet.hashtags, yanlış yazdık. Çalıştıralım kodumuzu, listemize tweetler alınsın. Bir kontrol edelim. FB listten herhangi bir elemana bakalım. Örneğin 8 yazalım. Yani 9. eleman gelecek. Veri gelmiş gibi. Galatasaray'ı yaptık. Fenerbahçe için de yapalım. Bunu Pandas Data Frame'e atalım. FB Data Frame df diyelim. Nasıl yapıyorduk? PD Pandas PD olarak import etmiştik. Nokta data frame yazıyor. Data frame yazıyoruz. Büyük harflerle başlıyor. Bizden neyi alacak? Listemizi, FB listemizi. Kolon adlarını değiştirmek istiyorum. Columns diyorum. Tarih diyelim. İkinci sırada tweet ID vardı. Tweet ID diyelim. Üçüncü sırada ne vardı? İçerik vardı. İçerik diyelim.
Kullanıcı vardı. Username yani. Ne vardı? Hashtaglerimiz. Buna da ne diyelim? Etiket diyelim. Şimdi bu Fenerbahçe data frame'in ilk 25 tane elemanını yazdıralım. Bakalım neler gelmiş. Head metodu yerine mesela böyle de yazdırabiliriz. Bunları da hatırlamış olalım. 25'e kadar yaz diyorum. Gördüğümüz üzere verilerimiz aktarıldı. Etiketlerimizi görüyoruz. Biz ne yaptık? Küçük harflerle Fenerbahçe yazdık. Yine büyük harflerle Fenerbahçeler. Bakın ilk F büyük, tamamı büyük, hepsi gelmiş halde. Bir tarih aralığımız neydi? 1 Haziran ile 2 Haziran aralığıydı. Gördüğümüz üzere bu aralıkta veriler geldi. Twitter'dan veri çekmeyi şimdilik bitiriyoruz. Eğer farklı uygulamalar aklımıza gelirse yeni videolar ekleyeceğiz. Katılım için teşekkürler.